Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rakibimiz kendi sahamızda Sandhausen ya da Sand'in eli uzun. Tam bilmiyorum. Değişik isimleri var ve bunları öğrenmek, söyleyebilmek adına bir telaffuz hocası tutmaya çalıştım kendime Almanya'da ama bulamadım. Çok para istiyorlar. Benim harçlığımdan daha fazla istiyorlar. Haftalığımdan daha fazla istiyorlar. Bu yüzden gerek duymadım. Yani ben rakiplerin dalga geçe geçe isimlerini söyleyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Kendi sahamızdayız. Karlı bir atmosfer var. Yani bu kar yağmasaydı iyiydi. Çünkü benim sahada birazdan bir yerlerim donacak. Onu söyleyebilirim. Brezilya'nın sıcağına alıştık. Geldik buraya Almanya'ya. Yağmur dediler. Tamam eyvallah. Sıkıntı yok dedim. Bizim orada dedim Amazon ormanları var. Onlara da dedim yağmur yağıyordu. Gerçi Amazon olmayabilir. Ama bir orman vardı. Ne ormanıydı hatırlamıyorum. Hatıra ormanı da olabilir. Neyse ormanı falan boş verelim. Hava soğuk. Umarım içimizi ısıtacak futbolu sahaya yansıtırız. Çünkü benim kısa kolludan dolayı baya baya bir yerlerim donuyor. Açık ve net söyleyeyim. Yenersek ısınırız. Yenemezsek zatürre olur, geberip gideriz. Ulum çok iyi gidiyorsun. Ulum harika verdin. Ulum diye ismim mi olur oğlum ya? Oğlum o oğlum. Seni yanlış söylemişler ismini ya. Seni kandırmışlar. Çok güzel top. İyi de niye sırtını dönükken şut çekiyorsun ki? Ya bizdeki bu sırt dönme esprisini, amacını bir türlü anlayamadım ya. Herkes sırtını dönerek topa hamle yapmaya çalışıyor. Şşş, kara çocuk bak sakin ol. Kaçak et keserim seni var ya. Sakatat diye satarım oğlum millete. Bana artistik yapma. Benim adım kasap. Oğlum hadi lan adam kaçtı lan ver şu topunu. Oy oy oy. Oğlum klası atıyorsun, yavaş at yavaş at yavaş at, sen de pas ver Mak. Mak. Az etrafına bak. Kara çocuk bende. Hadi oğlum adamlarınızı iyi paylaşın. Sekmiyor sekmiyor. Gözünü seveyim sektirme. Takip et onu, takip et onu. Aferin işte bu kadar. Çok güzel oğlum. Yaptırma offside. Offside. Hocam. Güzel lan da var, iyi çıkarttın da. Hocam offside var ama gözünü seveyim ya. Ha? Adamsın. Gerçi orada bir şey kaldırdın sen, ne kaldırdın göremedim ama problem yok. Problem yok, offside. Sakin, kontrollü. Aferin, çok güzel verdin. Aslanım benim be. Senin attığın şu pası var ya kimse atamaz lan. Senin yüzünden pozisyonu da kaybettik bak konuşacağız diye. Aman aman kapatın önünü. Ben de sıkıntı yok. Ya baba ben pozisyonu kaybettim. Geri geldim önüne engelledim. Bu topa nasıl adama gidiyor ya? Anlamıyorum ya. Çok şanssızlık var bizim üstümüzde. Sen ne yapıyorsun oğlum? Direğin önüne geçtin fantazi yapar gibi. O bayrak bizim bayrağımız, saygı duy. Kafanı kırarım. Zaten maçın daha ilk başından sana kıl oldum. Yeşil ayakkabılarının krampon dişlerini bir yerine sokarım. Yedik, saçma sapan bir şekilde hatamız yüzünden yedik. Ama pozisyonun başlangıcı efsane bir ara pası. Yani bu bizim adamın attığı pası kimse atamaz. Hadi lan Klos kaçtı, ver Klos'a. Dön dön, iyice bir dön. Etrafında bir 10 tur at, 20 tur at. Bir etrafına bak ortada, çok güzel. Sen de aşağı aşağı aşağı. Yaz ona, yaz ona. Beceriksiz. Beceriksiz kaleciyle karşı karşıya kaldın, at onu be. Oğlum şu çocuğa biraz yavaş top atın. Hadi lan Klos. Harika çevirdin. Hay ben senin hola takere ya.
Topa vurmayı bilmiyorsun. Forvette geziyorsun arkadaş ya. Şüst. Şüst pas ver. Şşt, 2 saattir top oynuyorsun oğlum. Şşt şşt diye bağırıyorsun. Kim? Aa, ama sen de at be. Abi kaçıncı pozisyon bu kaçan? Ya bunları atamayacaksınız. Neye atacaksınız? Ben sorarım size ya. Oğlum kara çocuk sen de her topu nasıl alıyorsun lan benden? Anlamadım gitti arkadaş ya. Hayvan gibi boy, hayvan gibi fizik bak. Nasıl bir yerde yetiştin sen ya? Afrika'nın neresindensin oğlum? Adam eşek gibi ya. Besili besili valla. Herhalde buna ekmek niyetine gitmişler. Aslan eti falan yedirmişler. Ya bu kadar fiziği nasıl yaptı anlamış değilim. Sen ne yapıyorsun 2 saattir? Allah'ım ya başladık gene. İlla geleceğiz, yardım edeceğiz, bir şeyler yapmaya çalışacağız, oyunu açacağız. Ulan defansım lan ben. Ya ofansif anlamda mı oyunu kurun? Ne istiyorsunuz benden anlamıyorum ki. Dikkatli oğlum, dikkatli. Bak orta bende, rahat ol, rahat ol. Sekmiyor bende. Çık şimdi, çık, çık, çık. Kalma içeride, kalma. Pas pas atarsa offside'e düşsünler bari ya. Hadi bas ona, döndürmeyin. Harikasınız. İşte bu kadar basit ya. Yapacağımız bu. Bunu bir yapabilsek.
Shot blocked very quickly.
Ne oldu? Ya hocam ya.
Will be a corner.
Ya valla şöyle bir koyayım dedim. Öbür tarafa dedim belki top döner. Ne yaptık ettik? Gene bizim tarafa gitti. Engellemelerde problem yok da engellemelerin yönünü ayarlayamıyorum. Aferin lan, iyi çıkarttın. Kapkudalla. İsmin de çok garip bir şey. Çok uzun okuyamadım.
Good control.
Tamam ama sıkıntı yok. Kontraya geliyor. Hadi hadi kaç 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 baba kaç. Kaçsana oğlum. Ben de aynı yere niye koşuyorsun sen? Aha lan ona değildi ki. Hadi abi hadi abi koy omzu. Güzel güzel tamam sıkıntı yok. Ortayı kapattık. Yok problem yok problem yok. Hadi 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 bas ona sen. Bas, bu bende bu bende. Sekmiyor. Çok güzel lan kapı koktu lan. Allah seni ne yapmasın. Ya abicim ismini söyleyemiyorum diye trip mi atıyorsun, ne yapıyorsun ya? Çok değişik ismim var. Bende bir suç yok. Ama niye adama gidiyorsun kafayla pas veriyorsun?
Be seen.
Ya madem pas vereceksin niye baştan 2 saat çıkartmaya çalışıyorsun topu?
Really odd one for him.
Yani ne yaptığını anlamış değilim.
Widen the margin here to
Adamlara mı çalışıyorsun arkadaş ya?
the
Kontrollü. Çok güzel. Hadi jungle. Süper pas. Hadi devam devam oğlum lan. O pas vermesen de olur. Yürü be yürü be oğlum be. Ah be. Abi az biraz köşeye vurun ya. Hep kalecinin göbeğine göbeğine. Ne var bu göbeğinde? Yani ne ilginizi mi çekiyor? Direkt dikkatinizi mi bağlıyor? Ne abi anlamadım ki ya. Ya köşeye vuruyoruz, dağa taşa atıyoruz. Ya da kalecinin üstüne şut çekiyoruz. Ya ben anlamadım bu olayı. Çerçevede bizim tutturmada sıkıntı. Oha orası pas lan. Yani bizim hata çıkmamızı, gol atmamızı istiyorsun kardeş. Anladım. Senin pasın o şekildeydi ama biz onu yapamıyoruz be. Bizde o potansiyel yok. Şşt şşt at lan. Çok iyisin. Çok iyisin. Hadi. Hadi geçin ortaya. Orta açacağım. Sarkıt sarkıt bak arkanda. Lan oğlum sarkıt ayağına dokun. Önüne yumuşakça bırakacaksın ya. Çok güzel orta. Bırak bende. Ya oğlum sen de her top atlama ya.
Ya bırak, geldim defanstan, hoca dedi çık ileri git dedi, gol at dedi.
We've got 8 more minutes.
Ya top geliyor, bırakmıyorsun bana. Her topa vurmak istiyorsun. Ha vuruyorsun da sanki atabiliyorsun.
Nurture.
Atsan sıkıntı yok zaten. Şu an farka gitmiştik belki de. Ama problem değil, problem değil. Hadi bir araya koşu istiyorum. Ya da yapmayın ya. Gerek yok, gerek yok. Çünkü ben ara paslarımla penaltı almayı biliyorum. Ya kalite kokuyorum ya. Valla defanstan çıkıyorum. Bir ara pas atıyorum. Rakipler korkusundan var ya, topa müdahale yapmakta zorlanıyor, gidiyor penaltı yapıyor. Ya işte kalite. Yani şansa saçma sapan bir şekilde penaltı aldık ha. Bari buna at da gözünü seveyim. Şu topu hemen bir alalım. Ondan sonra iki atalım. Aferin aferin, topa koş, topa koş. Ya da bırak bana. Hadi devam devam, koş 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 koş. Hadi aslanlarım benim. Maç dönecek. Dönecek bu maç. Kendi sahamızda yenilmek yok. En kötü beraberlik. Yani kendi sahamızda da yenileceksek böyle soğuk bir havada içimizi ne ısıtacak? Bırak bana onu, bırak bana onu. Ben onu parçalarım. Ya babacım sen bana vurmayacaksın. Ben adama vuracağım. Lan gözünü seveyim, yeme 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 yeme. Aferin da var, aferin. Çok iyi kapattın açısını, harika çıkarttın o topu. Adamsın. Çok iyi kapattın açısını, harika pozisyonda engelledin, adamsın. Çık, topa dokunmamış.
Time is ticking away here.
Topa dokunmuyorsa o zaman övme şekli de bizde değişir. Bizde felsefe böyle. Ama senin atacağın pasın ben içine. Baba havadan atsam ben belki gol atacağım. Attığın pasa bak ya. Maçın başından beri paslarımız maça damgasını vurdu resmen. Al lan şu topu. Bekle. Hemen atma. Hemen atma. Araya bir pas. Araya bir pas. Ver birine pas. Çok güzelsin. Lan altı pastasın. Daha neyin kontrolünü yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ayıp. Ayıp. Vallahi ayıp. Satmışsınız oğlum siz maçı ya. Yani ne kadar biz çabalasak etsek de boş. Saçma sapan yaptığımız hatalar yüzünden kaybettik.
Out to pass it. Looking good this
Ve resmen adamlara bu maçı biz hediye ettik ya. Vallahi hediye ettik. Baba baba hareketlere bak. La oğlum şunu alın soyunma odasına. Götürün. Ben onu keseceğim lan. Ana kurbanlık bayramında falan ben bunu satarım ya. Herife bak lan, takımın maçın başından beri paso birilerine bulaşıyor. Bir rahat duramadı. 7.6 oynamışım. Gene fena oynamadım. Bir kere de penaltı aldırdım. Yani asist de sayılır. Ama kaybettik. Yani maçtan çok hata yaparak maçı kaybettik. Kendi hatalarımızla saçma sapan olsa bir 3 puan, hatta 1 puan kaybımız oldu. Ama iyi oynadık aslında. Fena da oynamadık. Yer yer pozisyonlara girdik. Ha, kazmalığımız tuttu, atamadık. Ya da bulduğumuz pozisyonları iyi değerlendiremedik de denilebilir artık. Tabiri size kalmış bir şey ama ben kazmalığı tercih ediyorum çünkü baya baya saçma hatalar yaptık. Almanya'nın son sırasındaki rakibimiz AUE, bana söylemek daha mantıklı geliyor.
We should have a for you today. I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. Welcome to you.
OY diğer gibi ama OY değil AUE isimlerini lütfen şey yapmayalım.
The home team have a problem. Goals.
Zaten ligde de en az gol atan takım bunlarmış. Yani Yani biz kazmayız, bunlar bizden de kazma. Öyle düşünün. Yani çok kısır bir maç olacaktır büyük ihtimalle. Atan kazanır ama biz atalım biz kazanalım. Dikkat dikkat, geçirmeyin abim, bak aşağıda lan. Neyse. Anam! Vallahi pardon kardeş. Vallahi pardon. İstemeyerek oldu. Özür dilerim bak hocam, vallahi istemedim. Yani kaymak istedim de oradan ha adam. Lan ne haliniz varsa görün lan. İstediğim şekilde kayarım oğlum, size mi soracağım?
No early mercy here.
Adam olacaksınız. Sarı yiyince böyle bir rahatlama oluyor insanda kırmızı yemediğin için ama baya baya ben erken yedim. Ben gider diye düşünüyordum, gitmedi. Çakallık yaptı. Benim demek ki sert oynadığımı biliyor. Yani bilmeseydi bence o devam ederdi ama ben de bu top.
To it first.
İşte bu. Sarı kart yemiş olsam da çıkarım korkmadan o kafayı vururum ben o topa. Al abi, indireceğim şimdi, bekle, al.
Earlier this the thriller was just
Hadi aslanım, hadi koçum, aferin. Ya ben zar zor çıkıyorum, adamın tepesinden kafa vuruyorum. Sen gidiyorsun topa adama ikram ediyorsun ya.
very, very testing for the team.
Arkadaş vallahi ben boşu boşuna bazen hava topu aldığımı düşünüyorum. Ama korkmam korkmam. Kırmızı yesem de problem yok. Ben takım için oynuyorum. Oğlum sen kime pas atıyorsun lan öyle?
Fabian Klos. Could be
Yani eğer bu pozisyon gol olursa var ya, Almanya tarihinde biz geçeriz. Geçeriz. Lan nereye ya? Üf, adam yanından geldi ama at şunu. Lan aman! Atsana oğlum artık, yeter be. Vallahi yeter ya. Ya şuraya geleli kaç hafta oldu, kaç gün oldu. Lan soğuttunuz, yemin ediyorum, gol atmanın nasıl bir şey olduğunu siz biliyor musunuz ya?
Görlitz.
İlk çıktığım maç 3 gol attık. Ondan sonrası yok. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Oğlum şu adama bir basın lan. Adam rahatlıkla önümdeki adama top atıyor arkadaş ya. O da gerçi çok rahat bir şekilde gidiyor. Ama yeter abi. Ya o formanın artık bir hakkını ver ya. Vallahi o formanın bir hakkını ver ya. Arka arkaya kaçıncı maçta yaptığın hata bu ya. Ne gereği var? Niye dalıyorsun? Sen ben misin?
For the opposition to take
Ben dalıyorum ama ben ceza sahası dışında adamın içine girmişsin lan.
This might be decisive.
Ya öyle bir kayma yok.
Might just be the turning point in this match.
Nasıl bir şey düşünüyordun? Nasıl bir şey hayal ediyordun? Anlamadım ki.
Missed the target. The former That's really unforgivable.
Artist. Ya oğlum sen gol atacaksın, takımı kurtaracaksın. Niye artistlik yapıyorsun?
Martin.
Şovmen ya, vallahi şovmen. Almanya 2. liginde herkes şovmen. Bırakma oğlum, bırakma oğlum. Bas ona işte ya. Çok güzel. Tamam yeter. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dön geri hemen. Aman aman hata yok. Ben de devam. Devam devam. Çıkıyoruz. Hadi çıkıyoruz. Ben de geliyorum. Destekleyeceğim. Lan. Yanlış yaptık. Geri gittik. Adım attık ya. Neyse problem değil. Problem değil. Şu bekle. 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 Ver abi bana. Harikasın. Hadi oğlum. Aç oyunu.
Fabian
Kaldır kafanı Klos. Çok güzel. Oğlum.
comes in with a tackle.
Ya topu her ayağına alan bir iyice bir stop ediyor.
By substitutes, the home team.
Bir bekliyor. Ondan sonra bakıyor etrafına, adam var mı yok mu?
Now,
Gelecekse bir bana arkadan bir dayasın. Ondan sonra ben keyfime bakarım. Neşelenir, mutlu olur. Ondan sonra oyunuma oynarım hesabında. Aman hata yapma orada.
Ya beni de kendilerine alıştırdılar iyice ya. Aldığım topu yanlışlıkla da olsa ister istemez bir stop ediyorum.
Very good passes. Team of passes really.
Vücudumu ortaya koymaya çalışıyorum. Kontrol etmeye çalışıyorum. Ama hadi oğlum güzel bir orta. Çok iyi yere. Vur kafayı. O da olur. Ulan köşeden çıkarttı kaleciye bak ya. Oğlum sen ligin son sırasındaki takımın kalecisisin.
They reverse the situation.
Yemen lazım. Sen böyle topları yiyeceksin ki son sıradaki ünvanını korumayı bileceksin.
Defend the corner. Here's their job.
Hay ben senin ayağına. La oğlum bassanıza, adam orada saçmalıyor. Herkes izliyor takımda ya. Vay arkadaş, vay halimize bizim ya. Vallahi biz gol mol atamayız hayat.
Fernandez.
Ya atarsak da saçma sapan bir pozisyona girer, o şekilde atarız. Lan bir yardıma gelin artık. Git sen de kaç.
Forward play from
Kaç diye bekliyorum. Mal mal etrafımda bana bakıyorsun, beni izliyorsun.
to play nicely.
Sanki şov yapıyorum. Elimde pimpon topları var, onları sektiriyorum sanırsın. Aferin. 10 numara şut.
Missed the target by
Orta bende. Orta bende. Bak keyfine. Bas ona, bas ona. Abi. Abi. Abi hata yapma abi işte ya. Lan sen hata yapıyorsun var ya, sana pas atacağım diye yere düşüyorsun. Ben de hata yapıyorum ya.
Javier
Oğlum siz nereden çıkıyorsunuz ya? Rakip de arkadaş öyle bir geriye yaslanmış ki bir an Klos'un önü bomboş gitmiyor, vazgeçti.
It's in the box. He's going to try his luck. We say so often we get the benefit of these replays.
Offside. Yok yok ya, şans yok. Vallahi şans yok.
The assistant, of course, has one chance to see it. Did he get it right, Alan?
Adam 10 numara şut çekti.
Just That was a great call to add on.
Top direkten döndü. Dönen topta offside. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be oğlum be. Hadi be. Hadi be. Çıkart şu ayağından topu da bir pas at birine be. Yıl geçiyor arkadaş ya.
Fernandez.
Kaç sen de kaç. Hadi. Bekle şimdi. Ver tekrar. Ver tekrar. Şşt. Aferin. Güzel verdin. Ulan keşke bekleseydim. Yanlış yaptım ya. Adam üstümden bindirme yapıyordu. Gittik şut çektik. Açıyı buldum. Bir deneyeyim yoklayayım dedim de keşke yoklamasaydım. Valla buraya kadar geleceğini bilseydim.
Keeper.
Ben topu direkt dikeydim dışarı gideydim. Arkadaş yükleniyorsanız yüklenin. Yüklenmiyorsanız bırakın şu topu ya. Sinirlendiriyorsunuz illa adamı kıracağım, parçalayacağım. Oğlum bak.
4 minutes to play.
Bak sarı kartım var. Yememek için sert oynamamaya çalışıyorum. Yerim. Kırmızıyı da yerim. Senin de kafanı kırarım. İkimiz birden kırmızı olur gideriz. Sen kanarsın, ben atılırım.
Interception.
Ben de kötü oynuyorum ya valla.
Promising build up until they're going to be.
Bit. Ne yaptık? Rakip penaltı kaçırdı. Bir daha pozisyona giremedi. Ta ki penaltı pozisyonundan sonra. Biz ne yaptık? Altı pastan gene şut pozisyonuna girdik. Kalecinin göbeğine vurduk. Göbeğine. Başka yerine vuramıyor zaten. Kaleci bir geçmeyi başarabilsek top direkten dönüyor. Ha direkten dönüyor. Onu tamamlayalım diyoruz. Offside'de kalıyoruz. Gene gördüğünüz gibi puan kaybediyoruz. Ligin son sırasındaki takımı da yenmeyi başaramadık. Ama problem değil. Deplasmandayız. Dresden karşısında mücadele edeceğiz. Sizin ne değişik formanız varmış ya.
Fena değil ha. Yani küçüklüğümde de benim böyle bir formam vardı. Gerçi o mordu ama olsun, Brezilya sokaklarında iyi gibi. Dresden'e konuk oluyoruz.
Hi there, everybody.
Stadio Municipal'deyiz.
We've got some German second division football for you from the Bundesliga 2 today.
Yani Almanya 2'de yavaş yavaş kim ne yapacak ne edecek belli olmaya başladı.
Side be looking forward to the action.
3'e düşeceğiz mi? Akıllarda oluşan puan durumunda aslında soru işaretleri bu.
Today's game, Dinamo Dresden against Arminia Bielefeld.
Arminia Bielefeld 3'e mi düşüyor? Yoksa 2'de kalmaya devam mı edecek? Çıkamayacağımız için tabii ki de 2'de kalmaya devam edeceğiz.
Position so often.
Çünkü hedefimiz bu. Kazanmak istiyoruz. Arzuluyuz. Kümede kalacağız. Ben gideceğim. Abi şu Klos'a biraz yavaş atın. Adam koşamıyor. Koşamıyor. Aha çok güzel atak.
Dangerous position now.
Hocam orada bir faul yok mu ya?
Here, because of that deflection.
Adam bildiğin bizim adamı parçaladı. Yani tamam top ayağından çıkmış olabilir.
Corner.
Önceden hamle yapmış da olabilir. Ama bir penaltı da olabilirdi be. Oğlum çok iyi çıktınız lan. Hadi. Hadi aslanım ver birine pas. Şut çek bu. Şut çekme. Şut çekme. Bir daha. Desem de sen çekme. Boş ver. Öyle çekeceksen çekme. Dikkatli basın. Dikkatli basın. Gelen bende. Rahat olun. Rahat olun. Lan bak işte.
Defender to stop that pass. Take the lead.
Aferin lan da var. Vallahi beklemiyordum çıkartmalı.
Corner.
Helal olsun sana oğlum. Helal olsun. İki tane eşek bir adamı tutamıyorlar. Adam rahatlıkla pasta çıkartıyor. Oyunda yapıyor. Oyunda kuruyor. Vallahi her şey yapıyor. Of, son anda yaptım ha. Son anda müdahalemi yaptım. Yoksa Davar'a çok güzel bir şut geliyordu. Hissettim, hissettim. Sezgisel bunlar. Yani defans oynuyorsak az biraz da sezgiyle hareket etmemiz lazım.
Play between these two.
Ama siz de gözünüzü seveyim şu artık Kanada bir çözüm bulun.
Steadily here, working away.
Sektirmesen de kapı. Kapı vur vur vur. Lan oğlum kaptırmayın. Adam.
Hernandez.
Adamsın. Adamsın. Al lan. Al. Hadi yürü. Yürü. Bak bomboşsun. Bu pası kimse atmaz sana. Yürü. Şşt, şşt, şşt. Güzel bir pas çıkart.
He heads it for goal.
Ya baba adamın kafa topları iyi de oradan da vuramaz ki ya.
Ball as well.
Siz de çok olaya abarttınız. Dönün oğlum, dönün oğlum. Yukarı bende, tamam tamam. Bu bende, indiririm bunu. Of, ıskaladım lan. Lan ortaya dikkat, ortaya dikkat bak arkadan da geliyor. Yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Kapatacağım önüne. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Bir adamlara bu kadar güzel bir şekilde pozisyon bitirtilir. Geçmesin oğlum, seni geçmesin bak, seni geçerse olay biter. Çok iyi müdahale, sıra bende. İşte bu kadar be. Çık, çık, girme, çık oğlan, çıkın aslanlarım. Hadi Klos, adam, adam deviriyorsun da devamını getiremiyorsun ha. Sen de çok tanıdık bir isme benziyorsun da şimdi ismi aklıma gelmedi. Japonlu kendisi. Lan. Neyse sıkıntı yok. Ver bana. Baba kaptırma işte be. Kaptırdın mı olayın rengi bitiyor. Kaçırma oğlum, kaçırma oğlum, kaçırma. Gözünü seveyim, orta bende tamam. Bak dışarıdan da oğlum ben hangi birini tutacağım bunların ya? Yardım edin abi, gözünüzü seveyim ya.
Level in the match.
Adamlar bir yukarıdan geliyor, bir aşağıdan geliyor. Gene benzer pozisyonlar yemeye başladık ya.
Position, but this attack Very well.
Oğlum bak. Şimdi adama gitsem bir dert, gitmesem ayrı bir dert arkadaş ya.
Substitution.
Vallahi gitsem bir dert, gitmesem bir. Bassam arkamdan adam sarkıtıyor. Basmazsam bu sefer de herif rahatlıkla şut pozisyonuna da giriyor. Pas pozisyonuna da giriyor. Yani ne yapacağımı çoğu zaman kestiremiyorum. Hani dengeli bir şekilde müdahale yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama sen bizim adamdan ne güzel top çaldın be kardeşim. Yani herif bildiğin yapıştı sülük gibi yere. Çimlere en son otluyordu gördüğüm kadarıyla. Bu kadar rahat ve güzel bir şekilde top çalma ya Almanya 2 ile kolay kolay göremezsiniz.
Coming forward.
Ben hariç, zaten ben yapıyorsam da genelde sarı kart oluyor.
Position until that comes.
Ver pas, ver pas, sıkıştırma. Oğlum bak yapacağınız işim ben içine edeyim bak. Gene pozisyon ben de kaybettim. Yedik.
Into the lead.
Yani diyecek laf yok arkadaş. Bu kadar saçma sapan basit hatayı yine her zaman olduğu gibi yapmayı başardık. Lan pas atmak özürlüsü bir takımız biz ya.
The post, absolutely beat.
Pas istiyorum, adam bana atmıyor, gidiyor başkasına atıyor. O da gidiyor saçma sapan bir hata yapıyor. Gol oluyor ya.
First goal of the game.
Ya pas da mı istemeyelim ya oyunu açmak için? Heh, ne yapalım? Ya kime attım belli değil. Bomboş bir saatte iki tane, aferin. Aferin, kaptır oğlum, kaptır. Nasıl defanstakiler uğraşıyor. Kaptırın bakın keyfinize ya. Hiç problem değil. Biz burada çıkartmak için elimizden geleni yaparız. Da nereye kadar yapacağız o da ayrı bir konu. Çok güzel müdahale hoca, öldü. Öldü. O bitti. O bitti. Onun futbol kariyeri bitti. Bu saatten sonra var ya o bir daha gözüme görünmesin.
Player,
Öyle bize artistlik yapmayacak.
the referee
Flopmuş. Adamın ayağından var ya, önce topu alırım. Sonra eline ayağına veririm. Ya da ayağını eline veririm.
gone off. We're going to restart it with a drop ball.
Eklem yerlerini değiştiririm. Ya döndürme oğlum. Onu döndürme. Başka bir şey istemiyorum senden. La oğlum hemen döndürme ya bak. Hay ben şansımın ya. Gene aynı hatayı yaptım ya.
What the chance?
Topa müdahalede bulundum. Adamın gene önüne gitti nasıl olduysa.
Places for the rest of this match.
Ya var bende de bir sıkıntı var.
Here that the touch strong enough.
Kakuyla muhabbet yaptık. Oğlum dedim sen sürekli hata yapıyorsun. Keşke yapmasaydım ya. Bana bulaştı bu sefer de arkadaş adamın yaptığı hatalar. Adamın ayağından topu çalıyorum. Adam ayağını sokuyor bir anda önüne geri alıyor ya.
Restarting at 2-0.
Ya belki de iki golde bugün yaptığım pozisyon hatası var.
Time ticking on.
Ha gerçi ne kadar oğlum sen niye bana vuruyorsun? Gözünü sevdiğim ya. Tamam ikinci golde belki hatalı gibi görünebilirim ama öyle aman aman da büyük bir hatam yok. Çalmaya çalıştım topu. Çalamadım. Adam ayağını soktu, aldı, gol attı.
Now
Ha, ilk golde de zaten pastan dolayı oluşan bir hata vardı. Kademe hatası oluştu.
Ya ben de masum sayılırım aslında.
Look at that, decided it's just a throw.
Koy ver gelsin. Koy ver gelsin hadi. Hadi kime attım? Aa, bana geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin. Hadi bir yakalayalım. Bir atak organizasyon bir şey yapalım bak. Son dakikalarda gider ayak bir tane gol atalım bari. En azından averajı koruruz. Ver bana. Ver. Ver. Çok güzel. Al oğlum. Ah ulan yapıştırırım. Yapıştırırım fırsatları.
What a fine save.
Yeme. Aman yersen bir yerlerin eksilir. Yeme. Yani şu kadar gol.
Through there.
Güzel bir şutu yemeyeceksin de ne yapacaksın ya?
Really on top of his game.
Ben vurdum diye söylemiyorum ha, yanlış anlamayın. Gayet güzel gitti. Adamın nevri döndü bak topu çıkartırken şekilden şekle girdi ama ona rağmen herif tutmayı başardı. Gene kaybettik. Ha, keyifler iyi mi? İyi. Sonuçta hep kaybettiğimiz için artık ben alıştım. Pek yadırgamıyorum. Ama maç içinde yapılan hatalara biraz da sinirlendiğim olmuyor değil şimdi. Yalan yok. Ama zaten kümede kalma. Galibiyete aç bir takım olarak Nürnberg'i kendi sahamızda ağırlayacağız. Bundesliga'nın önemli ve köklü ekiplerinden bir tanesi aslında. Ama kaç haftadır yenemiyoruz. Artık kazanmak istiyoruz. Ya bizim de hakkımız be. Vallahi biz de kazanalım. Ya gol atarsak bunun devamını biz getiririz. Ben buna inanıyorum. Ama her şey golde bittiği için de Nürnberg'e ne yapacağız, ne edeceğiz bunu sahada göreceğiz. Arminia'da çok güzel bir hava var. Yani atmosfer muazzam.
We've got some German second division for you
Fotoğraf makineleriniz varsa bol bol çekin flaşlarınızla bu havayı bir daha yakalayamazsınız.
today.
Ve bu güzel havanın hatırına güzel bir top oynamak ve galibiyet. Galibiyet. Çok bizim için zor bir şey olsa da galibiyet almak istiyoruz. Oğlum birbirinize niye bu kadar yaklaştınız? Girin şu adamı alın ya. Hadi abi devam devam, bırakma onu. Aferin aferin. Senin adamın ta nerede gidiyorsun tutuyorsun ya? Abi bir anda şu paylaşımları kendi kafanıza göre haldır uldur yapmayın ya. Yakın oynayın adamlarınıza, ondan sonra gidin nereye gidiyorsanız gidin.
Not on the money.
Böyle saçma sapan pozisyon alınmaz abi.
Change has gone.
Aferin kale. Yıl oldu ama atmayı başardın sonunda.
Turnover in play here.
Neresi kötü pas, adam kontrol edemiyor. Gel gel hadi gel gel gel. Oh oh oh. Sakin sakin. Abi bak bu iki oldu. Gözünü seveyim, bana vurup vurup durma sen ya. Benden ne istiyorsun anlamadım. Adama bak ya. Kendi hata yapıyor, hıncını benden çıkartıyor arkadaş. Tamam herif hayvan gibi hızlı. Yetişemedim. Kabul ediyorum ama gelip benden ne istiyorsun? Niye bana kayıyorsun? Hadi bana kaymaya geçtim. Adama niye kayıyorsun lan? Geçen hafta penaltı yaptın zaten. Ya da ondan önceki hafta. Aynen ondan önceki hafta penaltı yaptın. Adam artistik yapacağım diye topu dışarı vurdu. Şimdi niye ikinci penaltı yaptırmak istiyorsun? Sen bas, sen bas. Kaçan bende, kaçan bende. Rahat ol, bas ona, bas ona. Abi, abi, abi. Hangi birini alayım ben be? Ha? Hangi birini alayım ben be? Yukarıdakine mi bakacağım, aşağıdakine mi be?
Çok basit bir şekilde yine kademe hatasından gol yedik.
Well, one team is very
Yani hem sağımdan kaçan var hem solumdan kaçan var. Ben hangi birine bakacağım bunların ya?
that kind of gap.
Ya bir anlık benim de dikkat dağınıklığımı fırsat bilip adam ara pasını veriyor. Tim de bize döşüyor. Vallahi döşüyor.
Match size, so that's been a big achievement.
Yine erken gelen bir golle taraftarımıza alışıldık bir skora doğru gittiğimizi adım adım gösteriyoruz. Ya eminim şu an bize küfür ediyorlardır ama pek de umurumuzda değil. Artık küfür yiye yiye gülmeyi öğrendik işte bu kadar lan. Aferin lan Olata. Beklenmedik gol. Beklenmedik gol. Küfür müfür edemezler bize. Öyle bir şey yok. Bu maç daha bitmedi. Bu maç bitmedi. Holata'nın ayağından 1-1 yakaladık be. Sonunda ya, sonunda golün nasıl bir şey olduğunu hatırladık lan. Demek ki gol böyle atılıyormuş. Görün. Tekrar tekrar izleyin, gol öyle atılıyor. Oğlum hadi kardeşim be. Hadi kardeşim be. Saklama şu topu be. Ver pasını. Çok güzel. Yapıştır. Ulan bir daha bir daha bir daha yok lan. Çok güzel. Of be. Eh be. Olmadı, gene olmadı. Vallahi olmadı.
Scoring it like that.
Fırsat buluyoruz. Yakalıyoruz yani baya baya maçta etkimizi arttırmaya başladık. Tempoyu da yükselttik ve elimizde tutuyoruz. Bu çok önemli bir şey. Ama atamıyoruz. Yine beceriksizliğimize başladık. Desteğe gidin, desteğe gidin. Çok güzel top. Hadi oğlum, iyi bir orta, iyi bir orta. Dokun. Close, close, close yok lan. Close nerede? Close. Lan vur şu. Verdi vallahi verdi, işte bu 2-1 be. Adamsınız lan. Ya zar zor gol atıyoruz arkadaşlar. Bir an dedim faul maul bir şey oldu orada, vermedi herhalde. Ama problem yok, zorladık zorladık, golü almayı başardık be. Kaleci mal olmasa bunu da atamıyorduk. Top sağa gidiyor, kaleci sola atlıyor. Ama olsun, biz 2-1 yakaladık. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, sağlam basıyoruz, sağlam basıyoruz. Bak boşluk yok, boşluk yok. 18'e bak ya. Abi 18, 18 gözünüzü seveyim bak. Oğlum ya içerideki adamı ben almaya çalışıyorum. Dışarıda adam bomboş ya. Aferin lan. Hadi çık çık çık, kalma içeride, kalk çabuk kalk. Ondan sonra kalacaksın içeride bak, offside'ı bozdum bak. Neyse atmadı Allah'tan, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçana baktım. Bakmaz olaydı. Kaçana baktım, bu sefer de uzaktan yedik.
This is turning out to be both sides really on form and really contributing entertainment.
Moraller bozuk. Yani ikinci yarıda çizgiden çıkart. Hemen ardından daha topu uzaklaştırdım diye sevinirken şutla gol ye. Yani ben adam kaçırsam da yiyoruz, kaçırmasam da yiyoruz. Ben bunu fark ettim. Oğlum gözünü seveyim, stop etme bak. Yukarıda yukarıda koştu, çok güzel topla. Hadi hadi, iyi bir orta. Dokunun beyler şuna. Ah ulan önünden geçti ya. Abi biraz yerden yavaş bıraksan adam resmen gömecek kaleye. Hareketli hareketli baba, gönder bana gönder bana bak, dövüyorum herifi, dövüyorum içeride. Hadi aslanım. İğrenç orta, iğrenç orta. Oğlum o ortaya kim vuracak, nasıl vuracak ya? Neyse en azından çok seri çıkamadılar. Bu da bir ihtimal. Gol yememizi azaltır lan, çekil önümden.
Ya abi sen niye benim önümü kapatıyorsun ya? Ben defansa dönmeye çalışıyorum.
Worked until added
Holata ver bana çok güzel pas. Efsanesin oğlum.
read by
Her zamanki gibi çok güzel bir pas bıraktın bana. Ve senin yüzünden ben şu an defansa koşmakla uğraşıyorum. Lan oğlum çekil çekil. Heh, öyle şut açısı muç açısına girmek yok. Yakışmaz. Adam olana yakışmaz oğlum öyle fırsatı istifade olmaz. Da bizim onları yapmamız lazım. Ben lafım onlara. Siz kontrayı buldunuz mu? Devam edin çocuklar. Bak gene berabere kaldık. Yani 1-0'dan 2-1 öne geçtik. 2-2 berabere kaldık. Demek ki Nürnberg çok aman aman bir takım değil. Ama adamlar bizim üstümüzde olduğu için iyi bir takım. Yani bunu da göz ardı edemeyiz. Almanya 2'de çekişme devam ediyor. Şampiyonluk mücadelesi devam ediyor. Ama bunun bizimle hiç alakası yok. Yani o yüzden pek umursamıyorum. Union Berlin, Hannover ve Stuttgart arasında muazzam bir çekişme olsa da beni ilgilendiren tek nokta kulübümüzün olduğu şu anki durum. 14. sıradayız. Yani 22 puanımız var. Fena değiliz. Küme düşmemeye oynuyoruz sonuçta. Bu yüzden 16. sıradan uzak durmamız lazım ve aramızda sadece ama sadece 2 puan gibi bir fark var. Tırmanış yapabilir miyiz diye düşünceler içerisine girmeyelim, kendimizi kandırmayalım. Önümüzdeki 9 hafta boyunca bizim yapabileceğimiz en büyük başarı puan tablosunda şu an 14'sek 2 sıra daha tırmanır 12'ye geliriz. Daha fazlası bizden çıkmaz. Beklenti içine lütfen girmeyelim. Dediğim gibi ligin bitmesine 9 hafta var. 9 hafta sonra artık ne olacak? Ligde bunu öğreneceğiz. Bu yüzden kendinize iyi bakın. 9 haftayı tamamlayarak hep birlikte ilerlemek ve başka ülkelere açılmak adına zaman kaybetmeden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dortmund'da kalsam ne olur lan? Ben onu çok merak ediyorum ha.